Göstereceğim. Bu kuşumla beraber Yanardağ sayesinde çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Siz de bunu göreceksiniz bak. Şimdi geliyorum. Bu bitiş çizgisi var ya. Üç tane kar baykuşunu birleştirdim. Sonra ise ne olacağını siz tahmin edin. Ah, başladı. Şimdi geçiyorum buraya. Ortalama burayı geçen insanlar yirmi dört ya da kırk kere saniyede geçiyor burayı. Ama bana bakın. <laughs> Evet, biliyorum. üç yıldız bana veriyor sürekli. Şuna bakın arkadaşlar ya. İnsan bu kadar saniyede tamamlayamaz ya. Aynen bir like at hocam. Sarı şabunu da gösterdik ha. Hadi bay bay dostum. Görüşürüz. Çok iyiydi. Değil mi? Şu doğaya bak be. Şu uzaylılara gideyim de finish yapayım. Hoppa. Bekle. Arkadaşlar iki saat şimdi göreceksiniz. Ben hemen karakterleri. Evet arkadaşlar, şu yavruma bakın. Yiyeceğim ben onu şimdi. Arkadaşlar bu hileyi de gösterdiğime göre bu tatlı şeyi bu tatlı şeyle beraber eğleneceğiz. Hadi bay bay. Çok güzel olacak. Çok Arkadaşlar bir gün daha bekleyin, size bir video atacağım. Pixie'de. Bay bay. Çok kasabilir. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Burası benim gizli sığınağım. Hiç kimse burayı öğrenemeyecek. Tabii ki siz öğreneceksiniz.